Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pet Sim 99'da mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün oyunda denenmiş 5 tane elmas kasma stratejisini deneyeceğiz arkadaşlar ve hangisi en güzelse onu kullanmaya çalışacağım. Hepsini hemen denemek istiyorum arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar oyunumuza girdik. Öncelikle hani her birinden saf, temiz ne kadar kazandığımızı görebilmemiz için ben bütün elmaslarımı yan hesabıma aktaracağım. Bu kadarcık elmasımız varmış. Hemen aktaralım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar en sona geliyorsunuz. Tabii ki siz hangi bölgeyi en son açtıysanız orada kasılmanız gerekiyor. Haritada nereye kadar ilerlediyseniz en son bölgede kasmanız gerekiyor arkadaşlar. Kural 1 zaten bu. İkincisi, elinizde neyiniz var neyiniz yok kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Bütün meyvelerinizi, toylarınızı, her şeyinizi bir kullanıyorsunuz. Bu size göstereceğim stratejilerin hiçbirinde arkadaşlar yani buz falan kullanılmıyor. En temel petler kullanılıyor. Öyle ölçümler yapılıyor, bilginiz olsun. Biz hepsinin maksimumunu kullanmaya çalışacağız. Gelelim birinci strateji arkadaşlar. Bunları tek tek yanına ekranda fotoğraflarını koyacağım. Ben şimdi tek tek deneyeceğim. Test 1 arkadaşlar. Bunları bu arada kısa kısa ben yazdım arkadaşlar. Bilginiz olsun. CRT dediğim Critical Hit arkadaşlar. Bakalım 3 tane Critical Hit kullanmışlar. 2 tane Strong Pet arkadaşlar. STP dediğim, kısaltarak yazdım ben bunları. 2 tane Strong Pet kullanmışlar. Tam da 2 tane var elimde. Slot 6'da Fortune kullanmışlar arkadaşlar. Bir tane Fortune, 2 tane Diamond 6 kullanmışlar. 2 tane de Diamond 6'mız var. Başka şeyler isterlerse bende bu kadar var arkadaşlar. Neyse, denemeye çalışacağız bakalım. Şimdi içeriye gireceğiz arkadaşlar. Bayrağın geri sayımına göre bakacağım. Her birine 5 dakika ayıracağım yani arkadaşlar. Kullanacağım bayrak magnet olacak benim. Ama siz farklı bayraklar da kullanabilirsiniz. Bence Diamond kasmak için en iyi yöntem ya Diamond ya da arkadaşlar Hasty kullanabilirsiniz. Ama ben hepsini yanıma çekmek için, yani gerçekten ne kadar kastığımızı görmek için. Bu arada Diamond dedim, kusura bakmayın, Magnet diyecektim. 30 saniyelik bir gecikmemiz var. Potion'u unuttum ve Damage hasarı kullanmayı unuttum arkadaşlar. Eğer sizde varsa T-shirt falan da kullanabilirsiniz. Bu elması etkilemez ama loot düşürürsünüz. Ekstra satarak ekstra elmas kazanmış olursunuz.
Son 5 saniye, 4, 3, 2, 1. Arkadaşlar 25K kastık. Şu an 25K kastık ama bir 30 saniye eksik. Yani 1K 1.5K arası bir şey daha ekleseydik 26K diyelim biz buna. Gerçekten strateji çok güzel. 5 dakikada 26K elmas kasıyorsunuz. Ve ben etkisiz bir bayrak kullandım arkadaşlar. Hani hepsini toplayalım, arada karışmasın, görüntü gitmesin diye bayrağı magnet kullandım. Ama eğer arkadaşlar Fortune bayrağı kullansaydık. O bir dakika. Diamond 2.5'a çıkmış Fortune'da. Dia'da ne kadar? Dia'da çarpı 2. Oo, bu bayrak OP'leşmiş arkadaşlar şu an. 2.5'la çarpmamız gerekiyordu. 26.500 flag kullansaydım arkadaşlar tam 53K kasacaktık. Tam 53K 5 dakikada. Oo, bayağı iyi bir stratejiymiş. Bunu gerçekten sevdim. Bunu kullanacağım arkadaşlar bence. Gelelim test 2'ye. 4 tane critical kullanıyorlar arkadaşlar. Bir tane fortune, bir tane diamond. Yani şunu çıkartıyoruz. Critical koyuyoruz. Evet, bir tık değişik bir strateji. Tamam, bunu da deneyelim bakalım. Yine magnet bayrağı koyacağım arkadaşlar. Bakalım ne kadar elmas kasacağız bu stratejiyle. Son 5, 4, 3, 2, 1. Arkadaşlar 21K falan civarında. Bu stratejiyi beğenmedim. Yani 4-5K kaybımız oluyor böyle kullanırsak. Gelelim 3. testimiz arkadaşlar. Oha, 5 tane critical 6 mı? Ama bende 4 tane critical 6 var. Bir tane 5 kullanayım arkadaşlar. Zaten arada ne kadar fark var? Ya %3'lük bir farkla çok bir şey değişmez bence. Bunu çıkartıyorum. Onun yerine bir tane Critical 5 koydum. Tamam, bakalım böyle mi kullanıyoruz? Evet, böyle kullanacakmışız. Oğlum bu bence çok saçma bir strateji ya. Deniyoruz arkadaşlar, hazır mısınız? Giriyorum, hop bastım arkadaşlar magnete. Yalnız yer buz olduğu için kayıyorum ya, çok saçma. Neyse, bakalım bu stratejiden ne kadar kazanacağız. Benim çok bir beklentim yok ya. Bu kadar çok critical kitap kullanmanın ne manası var bilmiyorum ama deneyeceğiz arkadaşlar.
Bitirdik 20.4 arkadaşlar. Saçma falan dedim ama ikinciyle hemen hemen aynı çıktılar. Yani biraz fark var aralarında tabii ama ikinciyle hemen hemen aynı çıktılar. Gelelim strateji 4'e. Ben burada yanlış yazdım. O yüzden bu 1 ile aynı demeyin arkadaşlar. Aynı değil. 4. slotta da aslında critical olması gerekiyor. Yani 4 tane critical, bir tane strong pet kitabı kullanmanız gerekiyor. Diğerleri aynı zaten. Yani bunu çıkartıyoruz. Bunun yerine Diamond 6 takıyoruz. Evet, böyle girmemiz gerekiyormuş. Bakalım böyle ne kadar kazanacağız. 5 dakikamız var. Bakalım böyle ne kadar kazanacağız arkadaşlar. Dediğim gibi mutlaka Diamond bayrağını kullanın. Son 5, 4, 3, 2, 1, 20 al, 22.7 diyelim arkadaşlar buna da 22.7. Hadi gözden kaçırdık. Geç girdim, erken girdim. Hadi 22.7 değil de 23 olsun arkadaşlar. Hala birinci strateji bence en iyisi ama 1'e yakınmış. Bayağı bir 1'e yakınmış arkadaşlar bu stratejide. Yalnız şurada anlamadığım bir nokta var. Neden Fortune kullanıyorlar da Diamond kullanmıyorlar? Sonuçta Fortune'da yani daha az Diamond geliyor arkadaşlar. %40 geliyor. Bunda %45 geliyor. Allah Allah. Burada bir değişiklik var ama ne var bilmiyorum arkadaşlar. Anlamadım ben olayı şu an. Neyse, geliyoruz son strateji arkadaşlar. Son strateji de bununla hemen hemen aynıymış ama bu sefer iki tane Fortune, bir tane Diamond kitabı kullanıyorlarmış. Aga neden ya? Neden, hala anlamadım neden olduğunu. 1, 2, 3. Daldım arkadaşlar. Bayrağı da bıraktık. Bakalım ne kadar elmas kasacağız bu stratejiyle.
3, 2, 1 bitti arkadaşlar. Bu da gerçekten iyiymiş. 21.7, hadi buna da 22 diyelim arkadaşlar. Bu birinciye en yakın ikinci strateji oldu bence. Neydi birinci stratejimiz arkadaşlar? Şunu da merak ediyorum. 3 tane diamond kullansam ne olur acaba diyeceğim ama elimde başka 6 yok arkadaşlar. İmkanı olan denesin. Ben bir tane daha yapana kadar bekleyeceğim. Bir tane daha yaptıktan sonra onu da deneyeceğim arkadaşlar. Hangisinden daha çok elmas geliyorsa yine size söylerim. Şöyle diyebilirsiniz. İyi de ben 5 tane takıyorum, hiç Robux harcayamadım ki diyebilirsiniz arkadaşlar. O zaman bu stratejiyi biraz upgrade yapmamız lazım sizin için, free to play'ler için yani. Böyle denerseniz herhalde diğerlerine göre daha iyi olabilir yani free to play'ler için. Veya aklınızda soru işareti kalmasın diye bir böyle denersiniz, bir de böyle denersiniz arkadaşlar. Artık hangisi çok iyi getiriyorsa onu kullanırsınız. Evet, bugünlük elmas kasma yöntemlerimiz bu kadar arkadaşlar. Bunları öğrenebildim. Daha iyi bir metot öğrenirsem yine sizlerle paylaşmaya çalışırım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın, hoşçakalın. Bay bay.